Kaybolmuş. Sonra gelirken bize selam vermiş. Annesini arkadaşlarıyla oynamış. Sonra bitmiş. Sonra gelirken fazla şey yapmış. Köpek balığı onu yakalamış. Sonra sepete koymuş. Sonra onu affetmiş.
Şimdi buraya geçtim.
Gemi oraya arkadaşlarıyla korkmuş. Sonra sayfayı atmış. Sonra bu sayfayı bitiyor. Sonra gelirken küçük balıklar size emanet etmiş. Ama annesi balık onları orayı bırakıyormuş. Sonra ahtapotu görmüş. Sonra küçük balıklar annesini sarılmış.
Sonra?
Şimdi. Sonra ahtapotu arkadaşlarıyla gelirken emanetmiş. Ama köpek balığı onu yemiş. Sonra halvayı almış. Sonra karnını doyurmaya başlamış. Sonra gitmiş tıkır tıkır.
Anne, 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 anne.
Sonra bakmış oraya, sonra köpek balığı.
Anne.
Sonra gelirken anlamış.
Bitti mi?
Bitti.
Teşekkür ederiz bize kitap okuduğun için Hakkı'cığım. Kardeşin de çok güzel dinledi ama biraz sonra sıkılmaya başladı yaşı itibariyle. Şimdi kamerama vuruyor.